Merhaba canlar, Father's Day'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Korku dolu anlara devam ediyoruz canlar. Arkadaşlar bazen gerçekten böyle altıma sıçacak gibi oluyorum yani.
Bana ne abi ya?
Bazen aşırı tepkili korkabiliyorum çünkü ben oyunu burada yaşıyorum. Siz belki o kadar korkmuyor olabilirsiniz ama ben burada aşırı derecede çok korkuyorum. Bir like atmayı unutmayın canlarım. Like atmazsanız küserim. Vallahi küserim. Güzel bir yorumunuzu da mutlaka bekliyorum. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Evet, en son buraya gelmiştik. O ne, orada ışık yanıyor. Oradan biri bana bakıyor. Bu ne oğlum? Bir dakika, hayır ben gelmem. Geri git. Kaç. Bunun üstüne oturacağım ben.
Bana ne saçmalıyorsun?
Ya beni zorla oraya götürtüyor ya. Beni zorla oraya götürtüyor. Beni ne olur oraya götürtme ya. Bir de bana yol gösteriyor. Bak diyor ki bu tarafa git diyor. Bu tarafa git diyor. Seni diyor ağzına diyor yapacaklar diyor. Sen git o tarafa diyor. Ben gidiyorum ama tamam merak etme sen. Evet. Geldim, bunu aldım. Kapıyı açtım. Bu ne oğlum? Bir dakika dur, yıktım vallahi bak şimdi ha. Jonathan çok ileri gittin. Gerçeği bilmek istiyor musun? Sana onu anlatacağım. Tamam. Ne oldu, anlat bana onu. Evet, şurada bir şey var. Onu bakalım bir neymiş bu. Bu gece iki hasta bir psikiyatri hastanesinden kaçtı. Bir erkek ve bir kadın kendilerini evli bir çift olarak tanıtıyorlar. Güvene giriyorlar ve başkalarına zarar verebiliyorlar. Onlarla temasa geçmemeye dikkat edin. Eğer bir şeyden şüphelenirseniz yerel polisi arayın. Tamam, ararız. Sıkıntı yok. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın sizin sıra dışı bir çocuk olduğunuzu kabul edemezler. Bunu anlamalarını istiyorum. Neden beni engelliyorsun? Bodrum'da kilitli kalmaya daha ne kadar katlanacaksın? Özgürlüğe ihtiyacımız var. Onlardan kurtulmak için bir planım var. İzin ver yapayım. Tamam kanka, yaparsın. Sıkıntı yok. Yapabilirsin. Ne oluyor oğlum? Şşş.
Mazlumu getirin bana, mazlum!
Bir dakika, buradan cüp cüp ses geliyor. Bakayım dur, köşeden bakacağım. Dur köşeden bakacağım dur. Kim banyo yapıyor lan? Oğlum cenabet misin? Çık oradan. Ananı. Allah senin belanı vermesin. Oğlum bir şey çıkacak zannettim ama o kadar çok tepki verdim biraz. Ama olsun, sıkıntı yok. Yine de biraz bir tık korktuk yani. Bunu al diyor. Tamam aldık, gidelim. Çok korkuyorum yine de. Kapıdan ses geldi. Kapı bizim için önemli değil. Bu neymiş? Burada kendimizi göremiyor muyuz? Göremiyoruz. Burada yapabileceğimiz bir şey var. Hemen bakalım. Boyadır, kutudur, mutudur. Aa, burada açılan bir yer var. Oo, ince bir detay buldum burada canlar. Vallahi ince bir detay buldum. Güzel.
Harikasın. Bir levye bulmam lazım. Ne bakıyorsun oradan?
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Evet şöyle hemen gezelim. Bu ne oğlum ya? Adam makarnanın üzerine bir şeyler kırmış, domates mi diyor? Neydi oğlum o ya? Şöyle gezelim bakalım. Yumurta var burada, pişmiş yumurtasını bile yiyememiş çocuğum. Zavallı kardeşim benim. Yumurtasını bile yiyemeden mındar etmişti çocuğu. Bu ne lan? Lan? Oğlum ben halüsinasyon mu görüyorum? Halüsinasyon görüyorum herhalde ben ya. Tövbe estağfirullah. Tövbe ya Rabbim. Oğlum manyak mısınız? Nesiniz ya? Güzel. Bir dakika, önce şu evi iyice bir kontrol etmem lazım. Burada başka bir şey var mı? Şuralara bir bakalım. Yoksa bize dışarıya gösteriyor zaten. Sıkıntı yok. Burada sıkıştık. Şöyle yukarı. Aa bak bu çocuk buraya gelmiş. Gördün mü? Şu içeriden bir ses geliyor. Ondan sonra bakacağım. Şu anda fena bir tırstım, tırsmadım değil yani. Büyük ihtimal buradan gideceğiz. Bu neymiş? Burada bir şey var. Anahtarları saklamış kilit açacağını bul. Nasıl kullanacağını biliyorsun. Anahtarları saklamış kilit açacağını bul. Ha, şunu bulmamı istiyor. Bakalım. Abi çok korkunç ya. Bunu da istiyor. Bir dakika, şimdi bunları nereden bulacağız?
Müsaade var mı abi?
Beni tahrik etme, deliriyorum bak. Deliriyorum bak canım. O benden şimdi anahtarları bulmamı istiyor. Ben anahtarı nereden bulacağım? Bu çekmece açılıyor mu? Açılmıyor. Bu kutu, bu kutu, bununla bununla açılmıyor. Tamam. Şöyle babam. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Ya bunların hiçbirisi açılmıyor. Ne yapacağız şimdi oğlum biz? Manyak mısın nesin ya? Şöyle devam edelim. Buraya bak. Aha burada bir şey var. Ne bu? Maymuncuğu buldum. Tamam, maymuncuk ne iş yarıyormuş? Bir dakika. Maymuncuk ne iş yapacağız? Oo. Bak gördün mü? Burada gizli bir detay buldum. Burada gizli bir detay buldum. Bu çok iyi oldu. Bu detay çok iyi oldu. Şöyle devam edelim. Oğlum böyle korkuyorum, böyle içim ürperiyor. Acaba yukarıya çıkabiliyor muyuz? Yukarıya çıkamıyoruz. E peki yukarıya çıkamıyorsak biz ne yapacağız burada? Çok güzel soru. Bunları zaten okumuştuk. Acaba o bu maymuncuk şeye mi yarıyor? Burası için levye bulmamız gerekiyor. Bu armut bize buradan hala bakıyor. Tamam, devam et. Gel canım, şöyle dışarıya doğru çıkalım. Birazcık korkmuyor değilim canlar. Vallahi billahi. Ha, bu maymuncuk bunun içinmiş. Tamam. Şurada açılıyorum. Şuna da bakacağım. Yapma. Ses yapma. Ağzına. Tamam, burada açıldı. Güzel. Önce bu tarafa gideceğim. Önce bu tarafa bakacağım. Çünkü böyle bir içimde bir ürperlik var yani. Bir ürperiyon. Tekerlek var. Bir dakika. Burada bulabileceğimiz bir şey var mı? Şöyle bakalım. Sanki buradan bir şeyler varmış gibi hissettirdi bana. Oğlum çok korkuyorum. Çok korkunç ya. Vallahi çok korkunç ya. Evet gidiyorum. Ananı köpek. Bak. Yapacağın işe sıçarın.
Buraya mı gideceğiz? Tamam, çıkalım buraya. Bu ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun lan sen burada Johnny? Oğlum bu ne kadar korkunç bir şey ya. Ailemi bir psikiyatri kliniğine yatırmak için elimden geleni yaptım. Onları şizofreni teşhisi kondu. Tehlikeli bir form çünkü neredeyse çocuklarına zarar veriyorlardı. Tamam. Kardeşim sen şimdi buradan ben... Lan sıçıverin bak yapacağın iş ya. Senden mi çıktı o ses? Bu neymiş? Al. Tamam aldık. Güzel. Burada başka alabileceğimiz bir şey var mı? Burada başka alabileceğimiz bir şey gözükmüyor. Devam edelim. Aa bir dakika, burada bir şeyler var sanki. Yok. Şunlara da bakalım. Şu. Tamam, burada başka bir şey yok. Tamam mı? Şimdi gidiyorum baba. Burada bir şey bulduk. O tarafa gideceğiz büyük ihtimalle. Şu orman olayları kötü ama ya. Şu orman olayları olmasa iyi olurmuş. <clears throat> Bu hala olduğu yerde duruyor. Abi bir tırsmıyor değilim. Vallahi tırsıyorum ya. Karanlıkta da korku oyunu oynanmaz abi. Ben tırsıyorum baba. Bu ne oğlum burada ya? Bunu buraya koymuş da bırakmış da gitmiş de manyak mısınız nesiniz? Tamam devam et. Yapma, ses yapma çocuğum. Ses yapma yavrum. Ee, buraya geldik. Burada ne yapacağız? Ne diyor bu bakalım. Ailem götürüldükten sonra kendimi bir yetimhanede buldum. Orada arkadaşlar buldum ve görünüşe göre mutlu oldum. İçimde yaşayan canavar sakinleşti ve ortaya çıkmaya bıraktı. Beni gerçekte olduğum gibi kabul edecek bir aile bulmak istedim. Normal biri. E tamam, ben bunu okuduğuma göre geri gidiyorum abi. Yapma. Yapma. Ses yapma. Sıçtımın hastası seni. Ses yapma vallahi billahi söverim. Dolap açılıyor mu? Açılmıyor. Şuralara bakalım. Bunlar açılıyor mu? Açılıyor mu? Yok yok yok. Burada bir şey var mı? Yok. Buralara baktık, temiz. Görünüşe göre buralar temiz. Abi ne yapacağım şimdi ben bilmiyorum ki ya. Bak oraya gittim. Geri buraya geldim. Tamam mı? Aa, yukarı çıkacağız. Bak yukarı çıkma şeyi de varmış, gördün mü? Ne diyor? Al. Bu ne? Kamerayı açmak için C düğmesine bas. Bu ne? Oo tamam. Anahtar bulduk. Burada ne var? Pil. Evet. Bu çocuk pil değil, o zaman kim? Malın biri, bilmiyorum kim olduğunu. Ben de senin anneni... Bak şu kapıyı suratıma kapatma oyunuzdan vazgeçin bak. Geriliyorum bak.
Hepsine nasıl kıyacağım ama?
Beni dinden imandan çıkartmayın bak. Bir de yüzüme kapı kapatıyorsunuz ya.
Civata kesici lazım. Tamam, civata kesiciyi buluruz. Ne diyor? Al. Tamam, bunu al. Oğlum bak sen her yerde varsın ya. Vallahi billahi bak. Her yerde varsın. Her yerde gezilen böyle. Pil oğlum, ben ve baban sana yardım etmeyi çok istedik. Her şeyin değişeceğini umarım. Yeni bir eve taşındık ama şeytan seni ele geçirdi ve bununla nasıl başa çıkacağımızı bilemedik. Korkunç şeyler olmaya başladı. Kuşları ve hayvanları öldürdün. Bu senin suçun değildi. Bir canavar tarafından rehin alınmıştın. Ondan kurtulmak istedim. Tamam. Sağ ol anneciğim. Allah razı olsun. Gerçekten bana çok iyi sahip çıkmışsınız. Hele babama zaten bir şey demek istemiyorum. Tam bir şerefsizmiş. O ses ne ya? Buradan bir ses geliyor tuhaf tuhaf. Değişik değişik sesler geliyor. Buraya tekrar girdik ama burada bir şey var mı? Kapının şeymiş bu, tamam. Devam kanka, sen çok fazla olmaya başladın. Yanlış mı hatırlıyorum? Acaba geri bu tarafa mı gideceğiz? Şimdi dur bir dakika, kontrol etmemiz lazım. Demin sen burada yoktun. Evet, demek ki bu tarafa gideceğiz. Demin orada yoktu çünkü. Vallahi demin orada yoktu.
Monster kill, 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 kill.
Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu. Yüzüme yüzüme geldi ya. Arkadaşlar siz bu kadar korkmamış olabilirsiniz ama gerçekten ben korkuyorum. Bak burada ekran büyük ve kulaklık var, yani korkunç sesi falan, ses çok hayli zor geliyor yani, şey yüksek geliyor. Tepkilerim yani şaka gibi gelmesin size. Burada bir şey yok. Tekrar geri dönüyorum babam. Abi aklım aldı, yemin ediyorum aklım aldı ya. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Aklım aldı. Şu tarafa mı gideceğiz acaba? Bakalım, tekrardan bir kontrol edelim. Sağ taraftan çok pis sesler geliyor. Gerilmeye başladım. Yapma. Yapma kanka. Yapma. Orada ne yiyorsan ye, yapma. Dur. Fotoğraf çekmek için C'ye bas. Sallanması gereken gelişmiş fotoğraf. Aa bir dakika dur. Fotoğraf çektikten sonra alıyorsun. Belki onlar için bir şeyler kırabilirim. Fotoğrafı çektikten sonra şey yapıyorsun. Sallaman gerekiyor fotoğrafı. Dur ses yapma çocuğum. Ses yapma yavrum. Yavrum ses yapma. Geriliyorum bak, yapma ses. Yapma ses, geriliyorum ben. Sallanması gereken bir fotoğraf da burada vardı. Şunu onu ben şey yapamadım. Ee, çekemedim. Fotoğrafları çektik. Şimdi içeriye gideceğiz galiba. Abi tırsıyorum ya. Vallahi tırsıyorum ya. İçimde böyle bir şeyler ürperiyor, ürperiyor. Evet, değişiklik var mı? Önce ona bakalım. Tabaklar yerinde. Levyeyle burayı açacaktık.
Bu ne oğlum? Açıldı burası. Gidiyorum. Burası çok bölmeli gizli bir yer ha. Vallahi bak üstte bir şey olabilir. Şu üstte büyük ihtimalle bir şey var. Ben size söyleyeyim bak. Oo! Cidden bak gördünüz mü? Ben ne dedim? Üstte bir şey var dedim. Alamıyoruz mu bu bıçağı? Alamıyoruz. E bıçağı niye koydunuz mu alamıyorsak oraya? Manyak mısınız? Siz oraya bıçağı koymuşsunuz bilmiyorsunuz. Ya oğlum sen her yerde karşıma çıkıyorsun. Surata bak ya. Şutumun suratına bak hele ya. Beni sinirlendireceksin şimdi. Tamam devam et. Kapat abi oradan ben çünkü bir şey aldım. Tamam merdiveni kaldırdık. Merdiveni kaldırdık. Ben şu an gerilmeye başladım arkadaşlar. Acaba nereye gideceğiz şimdi? Tekrar o tarafa mı gideceğiz? Bu hikaye biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar ben o yüzden şeyim biraz al. Bakacağım şimdi yukarıya tekrardan bakacağım. Yukarıda bir şeyler değişmiş olabilir. Yukarıya bakalım. Bir malzeme kalite kontrol yapalım. <laughs> Ne diyor? Annem beni cezalandırdı ve bir odaya kilitledi. Sen gittikten sonra baba bana kötü davranmaya başladı. Vay orospu çocuğu vay. Çocuğa niye kötü davranıyorsun? Yok abi yok. Vallahi yok. Baksana şuraya ya. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.